Anne! Anne, benim sarı kapaklı bir tane defterim vardı. Onu bulamıyorum. Nerede o? Anne? İyi misin sen? Konuşamıyorsun da. Bir şey bul, bir şey bul, bir şey bul, bir şey bul. Ha, dişin ağrıyor. Ay kıyamam ya. İlaç getireyim mi? Ağrı kesici falan. Yok, gerek yok. Tamam. Hadi hadi. Oh. Kız açsana. Alo Nurten, kız nasılsın? Ha, ben bir şey soracaktım. Geçen biz çocuklarla gelmiştik ya sana. Sen bir tane pilav yapmışsın. Üf, çok güzeldi ya. Yemiştik. Onun tarifini versene. Benimki hep böyle kuru oluyor da sen ver tarifini, ben ayarlarım. Heh, söyle söyle dinliyorum. Tamam, bir dakika. İlk yağ, tamam, tereyağını koydum. Sonra pirinç, tamam, pirinç. Kaç gram pirinç? Bir kilo pirinç, tamam, bir kilo pirincimi de koydum. Sonra iki bardak su. İki bardak suyumu şöyle yerleştireyim. Hop. Sonra da herhalde bulyon atıyorsun değil mi? Evet. Onu da attım. Sonra da kısık ateşi yakıyorum. Tamam. Heh, teşekkürler Nurten'cim. Hadi görüşürüz hadi. Onunki sanki biraz farklıydı ama. Yok, benim malzemeler daha kaliteli ya, ondandır. Çocuklar, bu akşam pilav var. <laughs>
Anne.
He, kurban olduğum, söyle ne oldu?
Bak güzel bir kızla tanıştım.
Ay.
Evet ama fotoğraflarını göstereceğim sana. Ama lütfen kimseye söyleme.
Yok oğlum ya, benim kimim var ki kime söyleyeyim. Hadi göster göster.
Tamam o zaman bak gösteriyorum.
Hadi.
Nasıl?
Ay çok güzel. Çok. Ne zaman tanıştınız peki?
Bir hafta oldu.
Bir hafta oldu. Maşallah maşallah, nazar değmesin.
Anne ama kimseye söyleme, tamam mı?
Ay yok o.
Aramızda kalsın.
Ya tamam oğlum, sen merak etme. <laughs> Sorun tabii tabii sorun.
Makbule Hanım, oğlunuzu ne zaman evlendirmeyi düşünüyorsunuz?
Aa, aslında şöyle, ben oğlumu artık uzun zamandır düşünüyorum evlendirmeyi. Ve tabii ben bir tane kız da bulmuştum, böyle hamarat, eli iş görür, güzel, terbiyeli bir kız. Ama benim oğlum bir hafta önce gitmiş bir tane varoş cadıyla tanışmış. Tırnakları şu kadar, bir metre, kusura bakmayın böyle konuşuyorum. Yani hamur yoğuramaz, yemek yapamaz. Ama siz merak etmeyin, ben birkaç gün sonra bu işleri hallediyorum ve sizin karşınıza çok büyük bir düğünle geleceğiz. Evet.
Ödevlerini yaptın mı sen?
Tamam baba tamam, şimdi hallediyorum tamam.
Hadi ödevlerini yap.
Şuna bak şuna, Burj Khalifa yemin ederim ya. Şimdi, şimdi ne diyor bu sosyal bilgiler diyor. Of, bunda çok sayfa vardı, ne desem. Parmağımda sıkıntı vardı yazamadım derim, aynen öyle. Bu ne diyor? Paragraf diyor. Of. Ne yaparım bunu? Tamam, Ahmet'ten bakarım bunu. Bunu da hallettik. Bu ne diyor? Türkçe diyor. Ee, teneffüste tuvalete girerim, ders bitene kadar çıkmam. Tamam. Ne diyor bu? Matematik diyor. Matematik. Bunu kopyalarız bir yerden bakarız. Ah, bu ne? Fen. Fen hocası yeni geldi zaten. Tanışma dersi yapar, ders işletmez. Baba! Ben hallettim ödevleri.
Tamam.
Oynayabilirim değil mi?
Oynayabilirsin.
Güzel. Ay, anne anne anne. Ver ben yardım edeyim poşetlerde ya. Hadi. Ay oğlum kurban olurum ben sana. Al al. Ben şimdi güzelce yerleştireyim anneciğim. Tamam oğlum tamam, sen yerleştir. Ay ne kadar güzel oğlum var benim. Ama oğlum bugün maalesef ben alamadım senin şu istediğin abur cuburdan. Bugün ben temel şeyleri aldım. Makarnadır, şekerdir, pirinçtir, evet. Kusura bakma oğlum. Biraz daha bekleseydim de götürseydi, öyle söyleseydim, bıraksaydı. Ben alayım şunu. Uy. Ay anası kurban olur Ayşe'cim. Nasılsın kızım? Anne baba iyi mi?
Evet, iyiler.
Peki kavga ediyorlar mı anneyle baba? Hmm, etmiyorlar. Gel ben sana armut vereyim. Al, al. Peki teyzen size sık sık geliyor mu?
Evet, sık sık geliyor benim teyzem.
Ha, geliyor tabii, gelir geliyor, karıştırıyor gidiyor. Peki teyzen sana harçlık veriyor mu kızım? Ha? Hmm, veriyor. Peki annen hiç gezmeye çıkıyor mu halam? Ha? Çıkıyor. Nerelere gidiyor?
Her hafta sonu A V M'ye gidiyoruz hala.
Aa, A V M'lere gidiyor. Ne olacak tabii, kıçını başını sallaya sallaya abimin paralarını çatır çatır harcıyor. Peki annen geçen sefer altın aldı mı?
Evet aldı. Geçen annem büyük bilezik aldı kendisine.
He, aldı.
Hala çikolata var mı? Çikolata istiyorum ben.
Tabii var ya, tabii ki. Ay kurban olurum ben sana. Ay sen hiç annenlerin tarafına benzeme. Sen zaten babana benziyorsun. Kaşı gözü. Hele dişleri aynı yamuk yumuk babasına benziyor değil mi? <laughs>
Benim annem bir kere çok güzel.
Ha ha çok güzel. Hadi sen çikolatanı ye hadi. Ah, baba!
Oğlum. Mezetti ya, Mezetti.
Baba? Gel buraya. Gel dedim. Gel, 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 gel. Ah! Gel! Aa, anne?